Son dakika. Fenerbahçe'den Vesely ve Nando De Colo açıklaması. Geçtiğimiz günlerde Barcelona ile karşılaşan Fenerbahçe Beko'dan Jan Vesely ve Nando De Colo sakatlanarak oyuna devam edememişti. Sarı lacivertlilerden iki yıldızla ilgili açıklama geldi. Fenerbahçe Beko'nun iki Nisan Cuma günü Barcelona ile oynadığı karşılaşmada sakatlanan Jan Vesely ve Nando De Colo'nun durumları hakkında takım doktorumuz Ahmet Kulduk açıklamalarda bulundu. Takım doktorumuzun açıklamaları şu şekilde. Oyuncumuz Jan Vesely üç Nisan Cumartesi günü, yani bugün Acıbadem Kadıköy Hastanesi'nde çekilen M R'ında sol ayak bileği dış yan bağ lezyonu tespit edilmiştir. Jan Vesely'nin tedavisine başlanmıştır ve sporcumuzun durumu iki hafta sonra tekrar değerlendirilerek dönüş sürecine karar verilecektir. Karşılaşmanın son çeyreğinde sakatlanan Nando De Colo'nun diz travması nedeniyle tedavisine başlanmıştır. Sporcumuzun durumu Real Madrid karşılaşması öncesinde tekrar değerlendirilecektir. Jan Vesely'nin bundan sonraki karşılaşmalarda oynayıp oynamayacağı iki hafta sonraki tedavi sürecinin sonucunda belli olacaktır. Daha fazla güncel olaylardan haberdar olabilmek için lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.